Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bitki ve çiçeklerde oluşan un biti, normal bildiğimiz bitki bitleri, böcek ve sinekleri anında yok edecek bir karışım hazırlayacağım. Hem ölçülerini göstereceğim hem de malzemelerimizi sırasıyla şöyle bir fısfıs kutumuzun içerisine yerleştireceğiz. Şimdi şöyle bir fısfıs kutusu alın. İçerisine şöyle bir parmak kalacak kadar suyunu doldurun. Şimdi arkadaşlar fısfıs kutumuzun içerisine suyumuzu doldurduktan sonra ne yapacağız? Şöyle çeyrek çay bardağı gördüğünüz gibi beyaz sirkemiz var. Elma sirkesi de olur sevgili arkadaşlar. Beyaz sirkemizi suyumuzun içerisine döküyoruz. Bu yapacağımız karışım ile evdeki çiçeklerinizde, bitkilerinizde özellikle biber, patlıcan, domates ve çiçeklerin yapraklarının altında ve o tomurcuk verilen ve verdikleri yerdeki minik minik siyah ya da yeşil bitler oluşuyor arkadaşlar. Onları bununla gidereceğiz. Çok etkili bir yöntem. Suyumuzun içerisine sirkeyi koyduktan sonra şöyle bir hunimiz var gördüğünüz gibi. İçerisine bir tatlı kaşığı şöyle dolu doluya acı toz biberi ekleyeceğiz. Sirkeli suyumuzun içerisine sevgili arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Bunun kapağını kapatıp iyice karıştıralım. Bu hazırladığımız karışımı haftada <clears throat> en az 3-4 kere şöyle göstereceğim şimdi çiçeklerimizin yanına gidip. Bakın şöyle bir karışım elde ediyoruz sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sirkeli acı toz biberli bir karışım. Şimdi çiçeklerimizin yanına gidelim. Evet, biberlerim arkadaşlar balkonumda saksıda yetiştiriyorum. Gördüğünüz gibi süs biberlerim çok güzel, çok acılar. Sürekli topluyorum maşallah, sürekli de döküyorlar. Çok verimliler, öyle söyleyeyim. Ama bazen bu şekilde yaprak altlarında beyaz bitler, yeşil bitler oluşabiliyor. Özellikle şu tomurcuk verilen yerlerde az önce de söylediğim gibi. Şimdi bu bitkilerden başlayaraktan çiçeklerimize, evdeki tüm çiçek ve bitkilere diyelim arkadaşlar, bu hazırladığımız karışımı. Bakın benim böyle bir fısfıs kutum vardı. Ben buna yaptım. Ölçüyü az önce gösterdim. Hemen geliyoruz. Hiçbir zarar yok. Şöyle bu şekilde etrafına sıkıyoruz arkadaşlar. Biraz uzaktan şunun fısfısını ayarlayayım.
Evet. Şu yaprak altlarına üşenmeyip tek tek sıkarsanız daha da iyi olur arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınız sürece bir haftada emin olun ne böcek kalır, ne un biti kalır, ne sinek kalır, ne bit kalır. Hiçbiri buna dayanamaz sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz bununla ilgili videolarım da var. Daha önceki videolarımda da Arap sabunu kullanmıştım. O da çok etkili. Ama bu da aynı onun kadar etkili. Denemenizi tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım. Deneyin, eminim bana yorumlara yazacaksınız kurtulduk bitlerden diye. Görüşürüz, sağlıcakla kalın.